Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Muhterem kardeşlerim, Tarik-i Aliye'de yaşanan ilahi aşk nedir? İlahi aşk muhabbetullah'tır. Allah sevgisinin zirvede olduğu andır. Nasıl ki biz dünya hayatında çalışırız, çalıştıkça kazanırız, kazandıkça daha çok kazanmayı isteriz. Hep dünyayı yüceltmeye koşarız. Bizim amacımız dünya. Ancak Evliyaullah'ın amacı dünya değil, onun amacı Allah Azze ve Celle'nin sıfatları ile bütünleşmek, ilahi aşkı ruhen, bedenen, kalben ve ufken yaşamaktır. Muhabbetullah'ı gaye edinmiş, ilahi aşkı gaye edinmiş olan bir ehli tarik, bir mümin artık dünyaya dönüp bakmaz. Nasıl ki dünya iştiyakı ile yanıp tutuşan bir insanın ahiretten haberi olmazsa, Allah Azze ve Celle'nin aşkını gaye edinmiş bir ehli tarik, bir mümin, bir insanı kamilin de dünyaya dönüp bakması mümkün değildir. Kardeşlerim, Rabbim bizleri o tecelliyatla bütünleştirsin. İlahi aşk önce kalpte yaşanır. Kalbe sirayet eder. Yani iman nuru ahiret yurdunu tercih eden, muhabbetullah'ı tercih eden müminin önce kalbine sirayet eder ve ilahi aşk da oraya tecelli eder. Önce kalpte bir ilahi inşa meydana gelir. Müminin ve ehli tarikin kalbinde. Hangi mümin, hangi ehli tarikin kalbi? İlahi aşkı gaye edinmiş, muhabbetullah'ta koşan müminin, dünya ile bağını kesen müminin kalbinde inşa olur. Sonra öyle sır perdeleri aralanır ki, kendisi dahi bunu akıl erdiremez. Ve artık eşyanın künhünde var olan cevheri hakikati idrak etmeye başlar. Sonra ruhu Allah ile cazibeleşir, cezbeleşir. Ve bu ruhun cazibeleşmesi yine kalbe sirayet eder. Niçin? Kalp nasıl ki bizim dünyevi hayatımızın merkezi ise Allah aşkının merkezi de, muhabbetullah'ın merkezi de yine kalbimizdir.
Değerli kardeşlerim, kalbe tecelli eden ilahi aşk insanı bir ateş gibi sarar. Yani nasıl bir insan başka bir insana aşık olduğu zaman onun aşkının getirdiği zevkle yaşarsa ve onu her an düşünürse, onu düşündükçe kendinden geçer ve hoş bir alem yaşarsa, ilahi aşkın kalbe tecelliyatı ile müminin ruhunda aralanan o sır perdelerindeki gördüğü anlar, zamanlar, o hakikat insanı ilahi aşk ile beraber hoş bir aleme taşır. Dünyevi aşkların ve sevgilerin bir sınırı vardır, bir mekanı vardır, bir insani değeri vardır. İlahi aşkın sınırı yoktur, insani değeri yoktur. Çünkü ilahi aşkın gayesi Allah'tır. Allah Azze ve Celle öyle bir hoş alemde yaşadır ki o mümini, o ahli tariki, Ağlar Baba Bayburdu Kaddesallahu buyuruyor ki, gece aşık oldum ol güzel yâre. Artık Allah Azze ve Celle o müminin kalbinde aşk, aklında yardır. Koşması gereken, beklediği olan odur. Rızayı ilahi deriz. Kardeşlerim, rızayı ilahi kelimesi Allah rızasına nailesin dediğin zaman boğazdan aşağı, bizim boğazımızdan aşağı gitmez. Zaten gitse idi olacak olurdu. Ancak ehli tarik, insanı kamil ve mümin ilahi aşkın tecelliyatını öylesine hasrettir ki yanıp tutuşur. Kendinden geçer, divaneleşir. Neye benzer? Bakınız, yanıp tutuşur, yandıkça yanar, yandıkça hoş bir haz alır, hoş bir alemde yaşar. Bir yanmakta olan bir sobanın üzerine mısır taneleri koyun, bir de buğday taneleri koyun. Mısır taneleri hemen cazibeleşir. Cezbeye gelir, yani dayanamaz. O sıcağa, o kora, o nara dayanamaz, kendini dışarı atar. Buğday taneleri ise yandıkça yanar, ses çıkarmadan yanar. İşte ehl tarikin İnsan-ı kamilin ve müminin ilahi aşkla kalbini bezettiği an o andır. Allah aşkıyla yandıkça yanar, sessiz ve derinden yanar. Kapkara olarak yandıkça yanar, nar olur, kömür olur. Buğdaylıktan buğdayın çıktığı gibi o da insanı bedenden ayrılır, ruhu Allah'a ulaşır. İşte tecelliyat da budur kardeşlerim. Tecelliyat budur. Yani öyle zuhurat muhurat, bakınız. O insanların yüzüne bir bakınız. Hiç o insanlar zuhurat insanı olmaya benziyor mu? Edep denilen bir şey vardır. Heya vardır, utanma vardır. Yani ilahi aşk ile kalbini bezetmiş, ruhu duyguları da Allah Azze ve Celle'nin tecelliyatına mazhar olmuş müminin hali bedenden vazgeçmektir. Ağlar Baba Bayburdu Kaddesallah, Nakşibendi Üveysi Hakiki Tarikatı Mürşidi Kamili Ağlar Baba Bayburdu Kaddesallah bir ebiyatında şöyle buyuruyor. 18.000 mülkü kılan lem yezel. Alemi yarattı insandan evvel. Nebi zişan ruhu ezel ta ezel. Ol zaman illanın deminde idim. Allahü Teala 18.000 mülk yarattı. Kardeşlerim, Ağlar Baba Hazretlerinin 18.000 mülkü neye delalettir? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha suresinin ilk ayetine delalettir. O Allah'a hamdolsun ki Elhamdülillahi Rabbil alemleri yaratan Allah'a hamdolsun. Alemleri yaratan Allah'a hamdolsun. Daha önceki alimler alemleri idrak edememişler. Ne demişler? Hayvanlar alemi, efendim böcekler alemi saymışlar saymışlar. Şimdi anlıyoruz ki doğru olan değil, sır açıklanmamış. 18.000 alem bizim görüşümüze göre Rabbimiz dünya gibi 18.000 alem yaratmıştır. İnsan o makamlara ulaşamamıştır. Ancak insan aklı ilmi hikmetle beraber bir gün 18.000 alemi görecektir veya görmeyecektir. Biz idrak ediyoruz ki görecektir. Rabbimiz insanı yaratmadan önce kainatın her zerresini, her hücresini yarattı. İnsan ihtişamlı yaşasın, Allah'ı tanısın diye.
Nebi Zişan ruhu ezel ta ezel. Allah ilk önce Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın nurunu yarattı. O nurdan niçin? Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın nuru Allah Azze ve Celle'nin nefhasıdır, cevheridir, özüdür. Sonra o nurun terlemesi dediğimiz, anlamak için diyorum. O nurun yansıması da diyebiliriz. Yansımasından tüm insanlık aleminin ruhunu yarattı kardeşlerim. O zaman illanın deminde idim. İşte Allah Azze ve Celle Nebi Zişan Efendimizin ruhunu yarattığı zaman biz Allah'ın nefhası olarak Peygamber Efendimizin ruhundan henüz ayrılmamıştık. Henüz Peygamber Efendimizin nuru yansımaya başlamamıştı. Yansıma olmadı ki tecelliyat olsun da insani ruhlar inkişaf etsin. El Fatiha.